Namazların sünnet ve farzlarının sırası nasıl olmalı? Birisi de yine benzer bir şekilde başka bir benim yatsı namazının sünnetini terk ediyorum. Tanıklarıma da söylüyorum. Bazıları böyle asla olmaz dediklerinden. Ben de sizin sitenizin adresini verdim. Bu canlı yayını anlatırsanız çok sevinirim. Allah razı olsun.
Şimdi şeyde bu önümüzdeki derginin, Kitap ve Hikmet dergisinin önümüzdeki sayısına Fatih bir yazı hazırlıyor. Şimdi Fatih'in çok enteresan bir e, şey, bir teknik geliştirdi. Okuduğum zaman gülüyorum yani. Bir, bir ayetin başına gelenler diyor. <laughs> Şimdi de Hud suresi yüz on dört değil mi? Hud suresi yüz on dördüncü ayetin başına gelenlerle ilgili bir yazı hazırlıyor. Hakikaten okuduğunuz zaman trajikomik şey yani Allah'ın açık ayetine ne hale getirmişler ya Rabbi, insan inanamıyor gerçekten. İnanmak mümkün değil. Arada sırada getiriyor kitaplarda gördüklerini, <laughs> gerçekten inanmak mümkün değil. Öyle bir hale getiriyorlar ki o açık ayete tam ters anlam veriyorlar. Mesela çoğula tekil, ikile çoğul, ne bileyim yani inanılmaz manalar veriyorlar. Ve bunlar da çok meşhur tefsirler. Arkasından da Kur'an-ı Kerim'de namaz vakitleri yoktur diyorlar. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de hem farz namazların vakitleri vardır, hem nafile namazların vakitleri vardır. Şimdi bunu ben şeye girmeyeyim. İsteyenler o bizim sitedeki yazıda ayrıntısını görebilirler. Öğlen namazından önce, öğlen namazdan sonra, ikinden önce, sabah namazından önce, akşam namazdan sonra nafile namazlar var. Yatsıdan sonra da var. Yatsıdan önce yok, akşam namazdan önce yok. Bunlar da ayetin hükmü gereğidir. Şimdi mesela Hanefi mezhebinde yatsı namazının ilk sünnetini ne derler? Müstahap derler değil mi? Sünneti gayri müekkede derler. Şeye bakın, onların delil, delillerine bakın. Yatsı namazının ilk sünnetiyle ilgili. Mesela Nasbur Raye Hadisil Hidaye diye bir kitap vardır. Orada diyor ki, yatsı namazından önce Resulullah'ın bir namaz kılmayı tavsiye ettiğine dair rivayet yoktur diyor. Kıldığına dair de yoktur. Bu o namazın müstahap olduğunu gösterir. Tövbe estağfurullah. E nasıl, <laughs> nereden çıkarıyorsunuz bunu? Hani siz ibadetler konusunda şey olmaz diyordunuz? Kişisel görüş olmaz diyordunuz. Yani yatsı namazından önce nafile namaz yoktur ama sonrası vardır. Evet, bunun için gerekçesine girmeyeyim çünkü çok anlatmam lazım. Ama arzu eden bizim sitede bunu okuyabilir.